2021 yılı için engelliler ÖTV muafiyeti sınırı 330.400 TL olarak belirlendi. Hyundai yetkilileri bundan dolayı engelli vatandaşların da Tucson sahibi olabilmeleri adına 1.6T GDI 7 ileri otomatik DCT Power Edition 4x2 benzinli modelinin fiyatını 1 Ocak 2021 itibariyle 330.000 TL'ye fikslediler ilk çeyrek için. Yani engelli vatandaşlarımız Ocak ayından itibaren isterlerse bu muhteşem otomobile sahip olabilecekler. ÖTV indirimli fiyatı videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağız. İyi seyirler. Hyundai Tucson 2021 fiyatı ve dikkat çeken özellikleri. Tamamı LED farlar. 2021 Hyundai Tucson'un ön far grubu tamamen LED aydınlatmalardan oluşuyor. Bu LED farlar sayesinde otomobilin sportif ve agresif tasarımı çok daha belirgin hale geliyor. Dizayn olarak da çok iyi tasarlanmış yanal uzayan LED farların yanı sıra tampon kısmında da tamamen LED gündüz farları bulunuyor. Bunların dışında otomobilin arka tarafında da ön far grubuyla simetrik olarak dizayn edilen stop lambaları aracın görüntüsünü güzelleştiren detaylardan. Keskin çizgilere sahip dış tasarım. Hyundai Tucson'un sportif bir SUV modeli olduğunu söylemiştik. Aracın gövdesini kaplayan keskin çizgilerin otomobilin önünde bulunan altıgen ızgara ile birleşmesi uyumlu bir görüntü oluşturuyor. Bu şekilde sportifliğini daha çok göz önüne çıkaran Hyundai Tucson, yan tarafında bulunan krom detaylar sayesinde daha fazla ilgi çekmeyi başarıyor gibi görünüyor. Hyundai Tucson iç tasarım. Hyundai Tucson bir SUV modelinden beklenen ferah iç mekanı kullanıcılarına sunuyor. Yumuşak dokulu kaplamaları ve geniş iç hacmi sayesinde içerisindekilere ferah hissettiren Hyundai Tucson'un iç mekanı bej ve siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneğine sahip. Bunun yanı sıra iç mekanın ortasında bulunan LCD dokunmatik ekran da iç mekanı daha modern gösteriyor.
Akıllı hız sabitleyici. Hyundai Tucson'da bulunan akıllı hız sabitleyici sistemi ön radar sensörlerini kullanarak öndeki araçla mesafeyi korumaya yardımcı oluyor. Otomatik hızlanma ve frenleme kabiliyeti sayesinde araç içerisinde bulunan kişilerin çok daha güvenli ve rahat bir şekilde yolculuk etmesini sağlıyor. Kör nokta uyarısı BSD. Birçok modern otomobilde gördüğümüz kör nokta uyarısı Hyundai Tucson'un da güvenlik sistemlerinin bir parçası. Bu sistem kör noktada eğer herhangi bir araç bulunuyorsa sürücüye sesli ve görsel olarak uyarı veriyor. Bu şekilde sürücü görmediği bir aracın önüne kırmak gibi yanlış bir hamle yapmıyor. Arka çapraz trafik uyarısı. Park yerinden çıkarken arka çaprazdan gelen bir aracı görmeden gaza basmak hiç istenmeyen durumlara yol açabilir. Hyundai Tucson'da bulunan arka çapraz trafik uyarısı bu tarz bir durumda şoföre yardım ediyor ve çarpışma riskini azaltıyor. Aracın arka tarafında bulunan ikili radar sensörü arka çaprazdan gelen bir araç olması durumunda sürücüyü uyarıyor. Gelişmiş çekiş ve fren sistemi. Hyundai Tucson HTRAC 4x4 çekiş sistemi ile engebeli arazilerde de yol tutuşunu maksimum düzeyde sağlamaya yardımcı oluyor. Sağ ve sol tekerlerle iletilen fren kuvveti ve torku ayrı ayrı kontrol eden HTRAC çekiş sistemi sürücünün ihtiyacına göre fren ve tork dengelemelerini otomatik olarak yapıyor. Güçlü bir gövde. Hyundai mühendislerinin Tucson'a özel olarak ürettiği geliştirilmiş yüksek mukavemetli çelik, aracın gövdesinin sağlamlığını kat be kat artırıyor. Kullanılan üst düzey gelişmiş çelik sayesinde herhangi bir kaza durumunda içerideki sürücü ve yolcular korunuyor ve ölümcül kaza riski azalıyor.
Sürücü uyarı sistemi. Tucson'da bulunan sürücü uyarı sistemi, sürücünün direksiyon, gaz, fren ve bunların dışında yaptığı hemen hemen tüm hareketleri takip eden bir sistemdir. Bu sistem sürücünün yorgun olduğunu ve mola vermesi gerektiğini anlayarak sürücüye sinyal gönderir. Dijital ekranda mola veriniz yazılı bir uyarı çıkaran sistem, eğer sürücü tepkisiz kalmaya devam ederse sesli uyarı da yapmaya başlıyor. Çevre görüş sistemi. Hyundai Tucson'un dört tarafında yer alan kameralar sayesinde sürücüler anlık olarak çevresine hakim olabiliyor. Çevre görüş sistemi araç park edileceğinde devreye giriyor. Ancak sürücü istediği zaman bu sistemi açabiliyor. Çevre görüş sistemi kameralardan gelen görüntüleri birleştiriyor ve ekrana yansıtıyor. 7 ileri şanzıman, 1.6 dizel motor, yokuş iniş destek sistemi, akıllı bagaj kapağı. Aracın ÖTV indirimli fiyatı 183.300 TL.